AKINSOFT NetSürücü. AKINSOFT NetSürücü programı ile Milli Eğitim Bakanlığı Motorlu Taşıtlar Sürücü Kurslarına hitap eden Net Sürücü programı sayesinde kursiyer kayıt işlemlerini, cari takibini, muhasebe takibini, sınav işlemlerini, taksit işlemlerini, banka işlemlerini ve Netbis otomatik sınav sonucu aktarım işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Çok kullanıcı desteği sayesinde birden fazla bilgisayarda aynı anda programı kullanabilir. MID tabanlı kullanıcı arayüzü sistemi sayesinde birden fazla pencere üzerinde aynı anda işlemlerinizi yürütebilir. Tümü özelleştirilebilir kısa yolları kendisine özgü tanımlayarak kullanabilir. Gelişmiş rapor tasarım sistemi sayesinde tüm matbu evrakları program üzerinden bastırabilir. Gelişmiş raporlama sistemi sayesinde istatistik bilgi ve rapor alabilir. Kursiyerinizi kayıt edebilir ve takibini gerçekleştirebilir. Kursiyer taksit bilgileri ve raporlamalarını yapabilir. Zamanında ödenmeyen taksitler için gecikme cezası uygulayabilir. Seri senet basımı yapabilir. Standart kurs ücretlerini belirleyip kursiyere toplu olarak ekleyebilir. Ajanda kayıtlarını tutarak randevu takibi yapabilir. Kursiyerlerin faturalarını takip edebilir. Kursiyerlerin eksik evraklarını takip edebilir. Kimlik tarayıcı cihazı kullanarak kursiyer kaydını hızlı bir şekilde yapabilir. Detaylı kursiyer arama özelliğinden yararlanarak bulmak istediğiniz kursiyerlerin pek çok özel bilgisine göre sorgulama yapılabilir. Kursiyer arama listesinde toplu olarak resim ekleme, aday no verme, harç ekleme ve dönem belirleme işlemleri yapabilir. Oluşturduğunuz gruplara kontenjan belirleyebilir. Netbis ile tam uyum sağlayarak sınav başvuru ve sınav sonuçları aktarımı program aracılığı sayesinde yapabilir. Kursiyerlerle toplu SMS gönderebilir. Araç ve imtihan güzergah kayıtlarını girebilir. Kasa modülü sayesinde gelir gider takibini yapabilir. Ara ödemelere makbuz çıktısı verebilir. Banka modülü sayesinde kredi kartı ile tahsilat yapabilir. Banka bakiyeleri ve provizyon raporlarınızı program üzerinden alabilir. Psikoteknik değerlendirme işlemlerini kontrol edebilir ve raporlarını alabilir. Tüm araç kayıtları üzerinde araç giriş çıkış takibini yapabilir. Araç kasko sigorta takip sayesinde kursa bağlı araçların muayene takiplerini gerçekleştirebilir. Araçlara ait yapılması gereken işler için hatırlatmalar yapabilir. Kasko, sigorta, süre dolumu, bakım zamanı ve benzeri işlemler. SRC belgesi işlemlerini program üzerinden yapabilir. Ders grup kayıtları ve ders saat çizelgesi oluşturabilir. Kurs personel kayıtları ve yetkilendirme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz.
Programda ilk yapmamız gereken işlemlerden bir tanesi kursiyerlerimizi kayıt etmektir. Kursiyer kayıt ekranında ilgili kişisel bilgileri doldurduktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nda belirlenen Milli Eğitim Bakanlığı grubu, kurs grubu, sertifika türü, sınıfı, araç ve benzeri bilgiler doldurularak kursiyerin kaydı yapılmalıdır. Yine aynı alan içerisinden iletişim bilgileri, nüfus cüzdan bilgileri, önceden hak edilen sertifika ve K belgeleri bilgileri de doldurulabilmektedir. Sınav bilgileri. Sınav bilgileri alanından yazılı sınavlar, direksiyon sınavları, sonuçları, açıklama direksiyon çalışma tarihleri, sertifika bilgileri ve kayıt bilgileri hakkında bilgileri dolduracağınız alandır. Yazılı sınavları alanından kursiyerinizin katıldığı yazılı sınavları ve aldıkları puanları kaydettiğiniz alandır. MEBBİS entegrasyonlu sistemlerde MEBBİS'ten veri aktarımlarında bu bilgiler otomatik olarak dolacaktır. Kursiyerinizin sınava katılmamışsa girmedi seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Direksiyon sınavları alanı kursiyerinizin direksiyon sınavı sonuçlarını kaydettiğiniz alandır. Eğer kursiyeriniz sınava katılmamışsa girmedi alanını işaretleyebilirsiniz. Eğer kursiyeriniz raporlu ise R seçeneğini işaretlemeniz gerekmektedir. Program raporlu olduğu gün için ek bir sınav girişi aktif edecektir. Kursiyer gerekli başarı puanını aldığında veya başarılı olduğunda diğer sınav tarihleri kapatılacak ve sertifika hak etti seçeneği otomatik olarak işaretlenecektir. Sertifika bilgileri alanı ise işlemi tamamlanan kursiyerlerin sertifika aldıktan sonraki sertifika detaylarını doldurabileceğiniz alandır. Sertifikasını teslim aldıktan sonra sertifikasını aldı seçeneği işaretlenmelidir. Kursiyer dosyasını yakmış ise dosya yaktı seçeneğini işaretlemeniz gerekmektedir. Direksiyon eğitim planı. Kursiyerinizin direksiyon eğitim programını oluşturarak hangi tarih ve saat aralığında eğitime tabi tutacağını belirleyebilir, eğitim alanının yer ve eğitmen bilgisini aktarabilirsiniz. Program aktar butonuna basarak oluşturduğunuz bir kursiyerin eğitim planına işlem yaptığınız personele aktarabilirsiniz. Program oluştur butonuna basarak kursiyerin genel bilgiler sekmesinde yer alan MEB grubu alanından seçtiğiniz plan saatlere bağlı olarak gün detaylarının yansımasını sağlayabilirsiniz.
Günleri manuel olarak eklemek için gün ekle butonuna basınız ve eğitim başlama ve bitiş tarihlerini yazınız. Program belirlediğiniz tarih aralıklarında kalan günleri otomatik olarak ekleyecektir. Gün ekleme işleminden sonra belirtilen günlerin eğitim alacak saatlerini belirlemek için ilgili gün ve saatlere denk gelen alanı bularak klavyenizden D harfini basınız. Karşınıza araç, eğitmen ve güzergah işlemi yapmanız için bir ekran açılacak. Gerekli işlemleri yaptıktan sonra eğitim vereceğiniz her gün için aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Eklediğiniz bir direksiyon bilgisini diğer günlerde aktarmak için bilgileri girdiğiniz kutucuğa mouse ile sağ tıklayıp direksiyon kopyala dedikten sonra aktarmak istediğiniz alana yeniden sağ tıklayıp direksiyon yapıştır demeniz gerekmektedir. Diğer işlemler alanından ise dosyalar, evraklar, görüşmeler, ödeme ve faturaları takip edebilirsiniz. Dosyalar. Kursiyer kartına dosya ekleyerek eklemiş olduğunuz dosyaları ihtiyaç duyduğunuzda açabilir veya kursiyerlerin sözleşmesi, eğitim belgesi, sağlık raporu, savcılık belgesi ve benzeri işlemleri saklayabilirsiniz. Evraklar alanından ise kursiyerin nüfus cüzdan örneği, diploma, vesikalık, ikamet belgesi, savcılık belgesi, sağlık kurulu raporu ve benzeri raporları saklayabilirsiniz. Görüşmeler alanından kursiyer ile yaptığınız tüm görüşmeleri loglayabilirsiniz. Ödeme ve faturalar alanından bir kursiyere harç ekleyebilir, harçlarını düzenleyebilir, hareketleri silebilir, aynı zamanda taksitlendirme işlemleri ve ödeme işlemleri yapabilir, hesap ekstrelerini yazdırabilirsiniz. MEBBİS'e aktar alanından ise kursiyere ait bilgileri MEBBİS sistemine aktarılması için kullanabileceğimiz alandır. Aktarım yapabilmeniz için kursiyere ait ekranda istenilen tüm bilgilerin ve genel ayarlarda MEBBİS başlığı altında yer alan kullanıcı bilgilerinin doldurulmuş olması gerekmektedir. Kursiyer kartlarında MEBBİS'e gönderimi yapılarak TC numarası, cep telefonu, sözleşme resimleri gibi bilgilerin belirtilmiş olması gerekmektedir. Gerekli bilgilerin girişinden sonra giriş yap butonuna basarak MEBBİS sistemine giriş yapılmalıdır. Daha sonra ise aday dönem kayıt, aday fotoğraf kayıt, kurs sözleşmesi kayıt, öğrenim bilgileri kayıt, sağlık raporu kayıt, aday sabıka kayıt, direksiyon programı girişi dönem adaylarını onaylama ve benzeri işlemlerin yapılması gerekmektedir. Kursiyerlerle ilgili tüm bilgileri girdikten sonra alt kısımda yer alan kaydet butonuna basarak kursiyer kaydını tamamlayabilirsiniz. Sağ üst köşede yer alan yazdır butonundan faydalanarak yazdırmak istediğiniz formu belirleyip çıktısını alabilirsiniz. Yine sağ üst köşede yer alan SMS gönder alanını kullanarak kursiyerlerinizin cep telefonuna dilediğiniz içerikte SMS gönderimi sağlayabilirsiniz. Kayıt alandan belirlediğimiz konular haricinde cari kayıt işlemleri yapabilir, imtihan güzergahlarını belirleyebilir, kursiyerlerinizi gelişmiş ve basit olarak arayabilirsiniz. Sertifika listesi alanından ise sertifika almayı hak eden kursiyerlerinizin listesini alabileceğiniz alandır. Ekranda sadece kursiyer kartında sertifika hak etti olarak işaretlediğiniz kursiyerler listelenmektedir. Muhasebe alanından ise kursiyerlerinizin fatura işlemlerini takip edebilir, cari hareket girişleri yapabilir, kursiyer bakiyelerini görüntüleyip SMS gönderimi sağlayabilir, aynı zamanda seri senet basımı yapabilirsiniz. Banka modülünü kullanarak banka kayıt işlemlerinizi gerçekleştirebilir, banka transferleri yapabilir, banka kasa arasında transfer işlemleri gerçekleştirebilir, POS hesaplarınızı ve banka bakiyelerinizi takip edebilirsiniz. Araç takip. Kursunuzda kullanılan araçları tanımlayarak aracınızın kullanım yerlerini, giriş ve dönüş detaylarını, gördüğü işlemleri, kazaları ve bunlara bağlı alakalı raporları aldığınız alandır. Kursunuzda kullandığınız araçları araç kayıt alanından kaydedebilir, MEBBİS'e aktarımını sağlayabilirsiniz. MEBBİS'e bildirim alanında aracınızın kaydında herhangi bir eksik varsa ilgili uyarıdaki gibi bilgilendirme mesajı karşınıza çıkacaktır. Araç işlem kayıt alanından ise aracınızın gördüğü tüm işlemleri kasko, trafik sigortası, egzoz emisyon, vize, sızdırmazlık raporu gibi kaydederek işlemin bitiş tarihinde programın uyarı vermesi amacıyla kullanabileceğiniz alandır. Ders programı. Kursiyerlerinize ders programı atayabilmek için öncelikle bu alandan faydalanarak ders programı oluşturmanız gerekmektedir. Oluşturduğunuz programı MEBBİS'e aktarım için de bu alandan faydalanabilirsiniz. Derslik kayıt. Kursunuzda yer alan derslikleri bu alanda faydalanarak kaydetmeniz gerekmektedir. Oluşturduğunuz derslikleri daha sonra ders programı oluştururken kullanabilirsiniz. Derslik adı alanında mevcut derslik alanları belirlenmektedir. Derslik türü alanında ise tanımlanmış olan trafik çevre bilgisi, ilk yardım, araç tekniği ve benzeri alanlar yer almaktadır. İlgili dersliklerin kontenjanını belirleyerek kaydet butonunu kullanmalısınız. Aynı zamanda bu bölümden dersliklerinizi MEBBİS'e aktarabilirsiniz.
Dönem grup kayıt. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen dönem gruplarını bu alanı kullanarak kaydetmeniz gerekmektedir. Dönemin yılını ve ayını seçtikten sonra grubu yazdırabilir ve başlama ve bitiş tarihi alanlarını doldurabilirsiniz. Dönem kaydını oluşturduktan sonra MEBBİS'e aktar butonunu kullanarak sadece seçtiğiniz dönem grubu veya kaydettiğiniz tüm listelerin aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Oluşturduğunuz dönem grubu eğer SRC programı ise üst kısımda yer alan SRC ders programı butonuna basarak ders adını, eğitmen bilgisini, eğitmen TC numarasını ve ders tarih saatlerini yazınız. Kaydet butonuna basarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Dönem şube kayıt. Oluşturduğunuz ders grupları ile şube kayıtları oluşturarak şubeleri eşitleyip ders programı oluşturmada programın hangi şubeye ait olduğunu belirleyebilmek için kullandığınız alandır. Şube kaydı oluşturmak için grubu seçimi yapıldıktan sonra şubeyi belirlemek gerekmektedir. Kontenjan sayısını ve toplam ders saatini yazdıktan sonra alt kısımda yer alan Kaydet butonuna basınız. Yeni bir şube kaydetmek için yine alt kısımda yer alan Ekle butonundan, Yeni Kayıt butonundan faydalanabilirsiniz. Ders programı kayıt. Kursiyerlerinize ders programı atayabilmek için öncelikle bu alanı faydalanarak ders programı oluşturmanız gerekmektedir. Oluşturduğunuz programı MEBBİS'e aktarım için de bu alandan faydalanabilirsiniz. Ders programı oluştururken belirleyeceğiniz saatte araç tekniği için klavyenizden A butonuna basarak, trafik ve çevre bilgisi için T butonuna basarak, ilk yardım için I, trafik adabı dersi için E butonuna basarak işlemleri sağlayıp dersleri aktarımını yapabilirsiniz. Silmek için ise Space Bar tuşuna basınız. Direksiyon eğitim programı. Kursiyerlerinizin katılabileceği direksiyon eğitim programı oluşturacağınız alandır. Alan içerisinde eğitimin sorumlusu belirlenebilir, aracı belirlenebilir, eğitim pistini seçimi yapılabilir, eğitim başlama ve bitiş tarihleri belirlenmeli, toplam süre ve diğer sorumlular yine aynı alan içerisinde belirlendikten sonra ilgili kursiyer seçimleri yapılarak sağ alt köşede yer alan kaydet butonunu kullanabilirsiniz. Kurs belgeleri, Milli Eğitim Bakanlığı belgeleri, trafik belgeleri alanlarından ihtiyacınız olan tüm formları yazdırabilirsiniz. SMS alanından ise kursiyerlerinize tek SMS veya toplu bir şekilde tüm kursiyerlerinize SMS gönderimi sağlayabilirsiniz.